Yılbaşı hediyelerini dağıtıyoruz. Sudenaz'cığım yine ben sana alıyormuşum. Çekilişe böyle çıkmış maalesef. O yüzden hediyeni veriyorum. Al bakalım Berra'cığım. Sen de bana mı aldın? Gerçekten mi? Tesadüfün bu kadarı da çok fazla. Berkcan, bu da seninki.
Çok güzel bir kutusu var. Ben de sana aldım kanka. Sağ ol kanka, bakalım ne almışsın. Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi. Çok sağ ol.
Kar küresi mi?
Oo, sen ciddi misin? Bir sürü abur cubur almışsın. Yeni yıl kutularına bayılırım. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Yalnız bayağı iyi.
Herkes çok normal şeyler almış, hayret. Açalım bakalım. Bu ne ya? Ne alaka kaktüs? Sonunda intikamımı aldım. Gerçekten kaktüs mü aldın? Doğayı ve bitkileri severim. Buna üzülmedim. Aç bakalım. Benimkinden daha kötü olamayacak kesin. Hmm. Aa, düşündüğüm şey değil değil mi Berra? <laughs> Bu düşündüğüm şey değil değil mi Berra? Kitap zevkine çok yakın bir şey seçmeye çalıştım. Ama doğru. Sen kitap okumuyordun. Belki de alışkanlık edinirsin. Abi yine mi?
Galiba gerçekten ortalık karışacak.
Mutlu yıllar.